Arda, büyük babasının tozlu tavan arasında eski gümüş bir cep saati buldu. Saatin üzerinde tuhaf semboller vardı ve kulağına dayadığında tik tak yerine sanki fısıldıyormuş gibi bir ses çıkarıyordu. Arda, saatin kapağını açtığında içindeki yelkovanın tersine döndüğünü fark etti. Bu sıradan bir saat değildi. Bu, zamanı geri alan bir pusulaydı. Ertesi sabah Arda, en sevdiği resmini yaparken yanlışlıkla kırmızı boyayı kağıdın her yerine devirdi. Tam ağlayacakken aklına gümüş saat geldi. Yanındaki küçük düğmeye bastı ve bir anda her şey bulanıklaştı. Boya damlaları havada süzülerek kutusuna geri döndü, kağıt ise tertemiz oldu. Arda gözlerine inanamadı. Hatası hiç yaşanmamış gibi silinip gitmişti. Arda artık bu sihirli gücü her yerde kullanmaya başladı. Matematik sınavında yanlış bir cevap mı verdi? Hemen saati geri alıyordu. Arkadaşı Elif ile konuşurken komik bir sakarlık mı yaptı? Hiç sorun değil, saati çeviriyor ve sahneyi yeniden yaşıyordu. Artık Arda için hata diye bir şey kalmamıştı. Okulun en mükemmel çocuğu olmuştu. Günler geçtikçe Arda bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Her oyunun sonucunu önceden biliyordu çünkü hata yapınca hemen başa dönüyordu. Arkadaşlarıyla saklambaç oynarken asla yakalanmıyordu. Elif ona hayranlıkla bakıyordu ama Arda artık oyunlardan zevk almamaya başlamıştı. Her şey çok kolay, çok pürüzsüz ve çok sıkıcıydı. Bir öğleden sonra Elif bisikletinden düştü ve dizini hafifçe sıyırdı. Arda hemen cebine elini attı, zamanı geri alıp Elif'in düşmesini engelleyecekti. Ama tam o sırada Elif'in yüzünde bir gülümseme belirdi. Elif, "Vay canına, nasıl takla attım gördün mü? Bir dahaki sefere daha dikkatli dengede durmam gerektiğini öğrendim," diyerek kahkahayı bastı. Arda duraksadı. Elif hata yapmıştı, canı yanmıştı ama yine de mutluydu. Üstelik bu hatasından bir ders çıkarmıştı. Arda ise günlerdir tek bir yeni şey öğrenmemişti çünkü yanlış yapmasına asla izin vermiyordu. Mükemmel olmak, aslında hiçbir şey yaşamamak demekti. Hayatındaki tüm sürprizler saat yüzünden yok olup gitmişti. Arda durumu danışmak için saatçi olan Süleyman dedesine gitti. Süleyman dede dükkanında eski saatleri tamir ediyordu. Arda ona gümüş saati gösterdi ve artık mutlu olmadığını anlattı. Süleyman dede gözlüklerinin üzerinden Arda'ya baktı ve "Evlat," dedi. "Hatalar hayatın tuzu biberidir. Onlar olmazsa tadını alamazsın. Bak bu saate," diye devam etti Süleyman dede. "Eğer her çark kusursuz olsaydı saat hiç durmazdı ama biz de zamanın kıymetini bilmezdik. Bazen saatin durması, bazen geri kalması gerekir ki biz de ilerlemek için çaba sarf edelim." Arda dedesinin ne demek istediğini anlamaya başlamıştı. Saati cebine koydu ve dükkandan çıktı.
Dışarıda dondurma alırken Arda'nın dondurması tam yere düşecek gibi oldu. Arda'nın eli refleks olarak saate gitti ama bu sefer durdu. Dondurmanın yere çat diye yapışmasını izledi. Ayakkabılarına çilekli dondurma sıçramıştı. Arda önce donup kaldı, sonra yanındaki Elif ile birlikte kahkahalarla gülmeye başladı. "Bak, yeni bir desenim oldu," dedi. Arda o akşam eve gidince gümüş saati en alt çekmecesine sakladı. Artık mükemmel olmak istemiyordu, sadece yaşamak istiyordu. Ertesi gün okula gittiğinde ödevinde bir hata yaptı. Teneffüste ayağa takıldı ve resmini bitiremedi. Ama o gün hayatının en eğlenceli ve en unutulmaz günüydü. Çünkü artık her an içinde bir sürpriz saklıyordu.